Ana sınıfı B şubesi öğretmeni Sayın Hilal Yürük. Alkışlarla. Programımıza katılamayan ana sınıfı C şubesi öğretmeni Sayın Nihal Ergen'e ve ana sınıfı D şubesi öğretmeni Sayın Sema Yılmaz'a sevgi ve saygılarımızı iletiyor. Yeni eğitim öğretim yılında başarılar diliyoruz. Şimdi öğrencilerimizin okuma yazma sürecinde sabırla ve özveriyle yanlarında olan, karakter gelişimlerinde büyük rol oynayan değerli sınıf öğretmenlerimizi buraya davet ediyorum. Bir A sınıf öğretmeni Sayın Fatma Seda Yürüken. 1B sınıf öğretmeni Sayın Remzi Sipahi. Buyurun öğretmenim, alkışlarla. 1C sınıf öğretmeni Sayın İsmail Karatekin. 2A sınıf öğretmeni Sayın Yücel Oruç. 2B sınıf öğretmeni Sayın Selma Danışman. 2D sınıf öğretmeni Sayın Gülcan Tamam. Bu eğitim öğretim yılında kadromuza dahil olan 3A sınıf öğretmeni Sayın Macide Topuz. 3B sınıf öğretmeni Sayın Şule Özgür Sipahi. 4A sınıf öğretmeni Sayın Nihal Dilmen. 4B sınıf öğretmeni Sayın Nihat Avcı. 4C sınıf öğretmeni Sayın Uğurhan Dağ. 4D sınıf öğretmeni Sayın Erdal Arslan. Söyleyeceğim. 3C sınıfı öğretmeni sevgili velilerimiz, 3C sınıfı öğretmenimiz Sayın Zeki Özbudak rahatsızlığı sebebiyle aramızda bulunamamaktadır. Ona geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Şimdi onun sınıfına bir süre eşlik edecek olan Sayın Rabia Beki'yi buraya davet ediyorum.
Ve ayrıca bu programı sunan ve 2C sınıfı öğretmeni olarak görev yapan ben Milya Sezer. Hepinize teşekkür ediyor ve yeni eğitim öğretim yılının hepimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Öğretmenlerimize teşekkür ediyoruz. Alkışlarla yerlerine uğurluyoruz. Programımıza devam ediyoruz. İlk adım ilk öğretimle başlar. 3B sınıfı öğrencisi Berat Temeli, İlk Öğretim Haftası adlı şiirini okuması üzere buraya davet ediyorum. Sizleri öğrencilerimizin düşünme biçimlerinde, hayat hazırlıklarında büyük etkisi olan değerli branş öğretmenlerimizle buluşturmak istiyorum. Türkçe öğretmenlerimiz, İlkokul Müdür Yardımcımız Sayın Mustafa Aksoy. Evet, kendisi geliyor alkışlarla. Ortaokul Müdür Yardımcımız Sayın Seyit Bağın. Ve tabii ki okulumuzun eğitim anlayışını yönlendiren, tüm kadrosuna rehberlik eden ve çözüm odaklı yaklaşımıyla bizleri motive eden değerli müdürümüzü davet ediyorum. Okul müdürümüz Sayın Metin Çatak. Kıymetli meslektaşlarıma ve değerli idarecilerimize teşekkür ediyor ve güçlü bir alkış eşliğinde kendilerini uğurluyoruz. O kadar çok unutulmuş kişi vardı ki benim kafam çorba oldu. Okul çocuklara ve gençlere insanlığı, saygıyı, ulusu ve sevmeyi öğretir. Şimdi 4A sınıfı öğrencisi Muhammed Enes Sakarya'yı İlk Öğretim Haftası adlı şiirini okumak üzere buraya davet ediyorum. 4C sınıfı öğrencisi Defne Dilmen ise piyano performansıyla arkadaşına eşlik edecektir. Öğrencilerimizi alkışlıyoruz.
Tatlı bir heyecanla açıldı yine okullar. Sınıfları doldurdu sevinen bütün çocuklar. Defter, kalem, kitaplar çantamızda yerini aldı. Bilgiyle dolu yollar öğretmenle aydınlandı. Arkadaşım yanında, sevgi dolu kalbimiz. Birlikte öğrenerek kuracağız geleceğimizi. Her harf, her yeni sayı bir umut taşır bize. Okudukça güçlenir yolumuz ileriye. Çalışkan, dürüst, saygılı olalım biz her zaman. İlk öğretim haftasında başlasın yeni bir heyecan.
Öğrencimize teşekkür ediyoruz. Ulusları kurtaranlar yalnız ve ancak öğretmenlerdir. Öğretmenden, eğitimciden mahrum bir ulus, henüz bir ulus olma özelliğini ve yeteneğini kazanamamıştır. Mustafa Kemal Atatürk. Kıymetli velilerimiz, değerli misafirlerimiz, sevgili Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Muhammed Asi Bey buradalar. Kendilerini buraya davet etmek istiyorum. Sizlere bir konuşma yapmak isterler. Hoş geldiniz.
Evet. Çocuklar biraz sessiz olursak şöyle bir iki cümle de ben sarf edeyim. Değerli şube müdürlerim, kıymetli okul müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarım, çok değerli velilerimiz, geleceğimizin teminatı, en değerlerimiz, kıymetli çocuklarımız. Bu çocuklarımıza kuvvetli bir alkış yapalım. Evet, gördüğünüz gibi biz de yetişebildiğimiz ölçüde okullarımızın sayısı malum, aranızda olmaya çalışıyoruz. Sadece bir iki hatırlatma yapıp, zaten törenin sonuna gelmişsiniz. Biz de biraz geç geldik, başka bir okuldaydık. Size isteğim velilerimiz her zaman senenin başında olduğu gibi öğretmenlerimizle irtibatınızı artırmanız. Bana şunu sorabilirsiniz, hocam ne de hata yapıyoruz? Hep beraber hata yaptığımız bir şey söyleyeceğim. Bunu artık yapmayalım. Şundan, Çocuğunuzu dairedeki başka komşunun çocuğuyla, kardeşiyle lütfen kıyasla. Bakın şunu yapmayalım. Şu çocuk şurayı kazandı, benim çocuğum da şurayı kazanmalıydı. Çocuğun yanında demeyelim. Her çocuğun, burada bakın bir sürü çocuğumuz var. Yaklaşık 600-700 bu okulun mevcudu. Her çocuğun ayrı ayrı özellikleri var. Ne olur çocuklarımızın özelliklerini bilmeden onların özelliği olmayan bir şeyi ondan istediğimizde çocuk başarısız olur. Peki ne yapmamız lazım? Bu okulda iki tane rehberlik servisi var. Rehberlik öğretmenlerimiz var. Sınıf öğretmenlerimiz var. Branş öğretmenlerimiz var ortaokulda. Bunlarla irtibatı artırarak öğretmenlerimizi ve rehberlik öğretmenlerimizi çocuğun özellikleri noktasında iyi dinlememiz. Öğretmenler de sizden bilgi alacak. Hep birlikte çocuğun özelliklerini tespit edip uygun alan neyse o çocuğu o alanda eğitmemiz gerekiyor. Yoksa çocuğu gerçekten başarısız noktalara doğru biz götürüyoruz. Bu anlamda sizlerden destek bekliyoruz. Öğretmenlerimize irtibatınızı artırın. Başarılı bir eğitim öğretim yılı geçirelim. Aramızda olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Bundan sonra da birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın diyorum.
Kıymetli müdürümüze değerli konuşmalar için teşekkür ediyoruz. 4A sınıfı öğrencileri Okula Dönüş ve Tebessüm adlı iki güzel şarkı ile bizlere yeniden okulda olmanın neşesini hatırlatacaklar. Öğrencilerimizi buraya davet ediyorum. Sevgili öğrencilerimiz, şarkıları bilenler sizler de onlara eşlik edebilirsiniz. Güçlü bir alkış alalım.
Teyze, şiiri çektiniz değil mi? Hı hı. Kızımın şiirini. Daha çıkmadı. Bilal Koçyiğit'inkini. Çekmedim.
Evet, hazırsak başlıyoruz.
Hep beraber.
Yaşasın okullar başlıyor. Arkadaşlarım beni bekliyor. Eğlensin, öğrensin çocuklar. Benim de artık öğretmenim var. Yeni arkadaşlar edineceğiz. Oyunlarla çok şey öğreneceğiz. Öğretmenimizi dinleyelim. Resim yapıp şarkı söyleyeceğiz.
Evet, şimdi ikinci şarkımızı izleyeceğiz.
Asık suratlı kalmasın. Büyükler büyüdükçe gülmeyi unutmasın. Bir merhaba ile selamladım insanları. Okul yolunda gördüm minik karıncayı. Yaşım küçük ama içimdeki kıpırtıyı biraz neşe katıp büyüklere size veriyorum. Hayat gülünce çok güzel. Hayat gülünce çok güzel. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin Yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. İstedim ki sokakta, İstedim ki sokakta, ıslık suratlı kalmasın. Param param param, Büyükler büyüdükçe, büyükler büyüdükçe, gülmeyi unutmasın. Kalbime ile selam dedim sanmadım. Okullarında döndürüm minik. Kahramanca yaşım küçük ama içimdeki gül tatlıyım. Biraz neşe katıp büyüklere seviyorum. Hayat gülünce çok güzel. Hayat gülünce çok güzel. Kapkara bulutların örtüp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. Kapkara bulutların örtüp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı.
Öğrencilerimize bu güzel performanslar için teşekkür ediyoruz. Alkışlarla gönderiyoruz. Kıymetli misafirler, az sonra yeni bir başlangıcın ve yeni bir yolculuğun sesi yankılanacak. Sembolik olarak ilk ders zilini çalmak üzere 5B sınıfı öğrencisi Zeynep Oruç'u buraya davet ediyorum. Şimdi öğrencimiz sembolik olarak ilk zili çalacak ve yeni eğitim öğretim yılımız resmen başlamış olacak. Öğrencimize teşekkür ediyoruz. Bu sesle beraber eğitim öğretim yılımız başlamış bulunmakta. Programımıza son verirken öğrencilerimizi sınıf öğretmenlerinin rehberliğinde sınıflara almak istiyorduk ancak 5 dakika sonra teneffüs olacağı için teneffüsü çıkaralım mı? Öğrencilerimiz teneffüse bırakacağız şimdi. Değerli velilerimize ve misafirlerimize teşekkür ediyoruz. Bizi dinlediğiniz için programımız burada sona ermiştir.